Herkese merhaba. Yerimiz Aydın Didim Yenimahalle. Bugünkü video tanıtımında bir artı bir bir daire tanıtacağız size. Burası iki katlı bir bina. Önü, giriş alanını şöyle gösteriyorum sizlere. Ana caddeye cepheli. Dairemizin girişi yeni yapılmış bir bina. Uzunca bir koridor var. Koridordan geldikten sonra baktığınız zaman dairemize giriş yapıyoruz. Girişte bizi böyle geniş bir hol karşılamakta. Hemen sağ tarafımızda e, salon mutfak şeklinde tasarlanmış. Baktığımız zaman da bayağı büyükçe bir mutfak. Gördüğünüz gibi her şey sıfır yapılmış. Zaten binamızda sıfır. Dairemiz sıfır, henüz hiç kimse oturmadı. Buraya baktığımızda tam ön cephede ideal bir balkonumuz var. Burası bizim ana caddemiz, ana yolumuz. Baktığımız zaman hemen semt pazarının biraz üzerinde, belediye çok yakın konumda. Burasını salon mutfak olarak kullanacağız. Malum bir artı birler eski binalarda olduğu gibi çok da büyük yapılmadığı için ideal bir bir artı bir. Burada bir tane yatak odası var. Yine yatak odası aynı zamanda balkona çıkışı var. Yani salon ve yatak odasının balkonu bir yerde kesişiyor. Böyle çıktığımız zaman görebiliriz. Hem salondan hem de yatak odasından balkona erişim sağlayabiliyoruz. Yani yatak odası aşağı yukarı on iki metrekare. Normal, normal bir artı birde olması gerektiği kadar bir metrekare. Burada bir tane banyomuz var. Şöyle göstereyim banyomuzu.
Duşakabinlerimiz yapılmış. Aksesuarları takılmış. Baktığınız zaman. Burada en güzel olan kısmı koridoru gayet büyük bırakılmış. Salon mutfak kısmına gelince de salonda e, mutfak çok fazlaca büyük. Şöyle gördüğümüz gibi. E, buraya da televizyon kısmı ayarlanmış. Bir daha küçük bir köşe, şöyle küçük bir köşe koltuk takımı koyduğumuz zaman rahatlıkla bir artı bir şeklinde kullanılabilir. Ben de böyle şaşırdım. Niye şaşırdım derseniz bir, bir artı birde bu kadar büyük mutfak gerçekten beni çok şaşırttı. Büyük olduğu kadar aynı zamanda çok da güzel. Şöyle bakıyoruz. Biraz sıfır üretimin tozları üzerinde duruyor. Pencereler yine antrasitten yapılmış. Aynı zamanda panjurları da var. Dilerseniz de tabii ki e, panjurlarını kapatıp açarak da kendi güvenliğimizi sağlayabiliyoruz. Sitemizde e, kombi yerlerimiz de bırakılmış. Baktığınız zaman e, petek yerleri, kombi yerleri mevcut. E, burada balkonu ben çok beğendim. Hem ön cephe, e, ön cephe olmasına rağmen ikinci kat. Zaten binamız iki katlı bir bina. Çok da yüksek bir bina değil. Burası ikinci katı, ön cephe. Baktığımız zaman tekrardan da e, bütün her şeye hakimiz buradan gördüğünüz gibi. Altında market olarak işletiliyor. Güzel. Şimdiden beğenilerinizi umuyorum. Umarım beni beğenmeyi de unutmazsınız. Bir sonraki çekimlerimizde tekrar görüşmek üzere.